Vestel Kızılcık Şerbeti'ni sunar.
Bu gece büyük bir kıyamet koptu.
Rezil oldum herkese.
Hemen yarın boşanma davası açacağım.
Yarın annem kalp krizi geçirecek, haberin olsun.
Vallahi bir anlaşılırsa Abdullah Bey'i tamamen kaybederim.
Ve hepiniz inandınız tabii. Bu kadın senelerdir seni böyle mi elinde tuttu Abdullah?
Benimle aynı havayı soluyorsun, şükret.
Pembe Hanım, siz neden sinirinizi benden çıkarıyorsunuz?
Hayatımıza girmiş bütün metresler senin yüzünden girmiş olduğu için olabilir mi Doğa?
Boşanma falan olmayacak.
Abdullah bana aşık. Sana sadece acıyorum.
Ben ölmeden sana huzur yok. Şimdi kapatma evinde otur, tadını çıkar.
Allah'ın cezası! Manyak!
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.
Vestel Kızılcık Şerbeti'ni sundu.